Merhaba çocuklar. yedinci sınıf ilk ünitenin şöyle bir üzerinden geçelim. Kelimeleri bilip bilmediğinizi siz de e, tekrar e, anlayın lütfen. Appearance, görünüş. Appearance, appearance, appearance. Attractive, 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 çekici. Bald, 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 kel. Beard, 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 sakal. Beautiful, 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 güzel. Blonde, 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 sarışın. Cheap, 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 ucuz. Cheerful, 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 neşeli. Clumsy, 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 sakar. Compare, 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 karşılaştırmak, fiil. Crowded, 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 kalabalık. Curly, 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 kıvırcık. Cute, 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 sevimli. Dark hair, dark hair, dark hair, koyu saç. Easygoing, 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 uyumlu, sempatik. Energetic, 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 enerjik. Expensive, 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 pahalı. Fat, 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 şişman. Forgetful, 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 unutkan. Generous, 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 cömert. Get high marks, yüksek not almak. Hair, saç. Handsome, yakışıklı. Hardworking, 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 çalışkan. Hazel eyes, hazel eyes, hazel eyes, ela gözler. Headscarf, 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 eşarp. Help, yardım etmek. Helpful, yardımsever. High, yüksek. Honest, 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 dürüst. Ee, bilmediğiniz kelimeleri ben okurken videoyu durdurup lütfen üçer kere yazın, tamam mı çocuklar? Important, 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 önemli. Intelligent, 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 zeki. Jealous, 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 kıskanç. Lazy, tembel. Lazy. Look like, görünmek. Make a friend, arkadaş edinmek. Middle-aged, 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 orta yaşlı. Mustache, mustache, mustache. Of medium height, of medium height, of medium height. Orta boylu. Of medium weight, orta kilolu. Old, yaşlı. On time, on time, zamanında. Outgoing, dışa dönük. Overweight, aşırı kilolu. Personality, kişilik. Plump, balık etli. Polite, kibar. Punctual, dakik. Punctual. Put on weight, kilo almak. Quiet, sessiz. Rude, kaba. Selfish, bencil. Selfish, selfish, selfish. Share, paylaşmak. Short, kısa. Shy, utangaç. Similar, benzer. Slim, zayıf. Social, sosyal. Stingy, cimri. Straight, düz. Strong, güçlü. Stubborn, inatçı. Tall, uzun. Talkative, konuşkan. Tell a lie, yalan söylemek. Tell the truth, doğru söylemek. Thin, zayıf. Thoughtful, düşünceli. Ugly, çirkin. Wavy, dalgalı. Weak, güçsüz. Well built, well built, well built, yapılı, kaslı. Ve young, genç. Şimdi burada sizi ilgilendiren birkaç soru var. Ee, bizimle önceki senelerde birlikte olan öğrencilerimize bunu öğretmiştik. Akılda daha güzel kalsın diye. What is she like?
Evet, is ve like gördüğünüzde arkadaşlar e, like'ın fiil olmadığını anlıyorsunuz. Neden? Yani sevmek demek olmadığını anlıyorsunuz. Çünkü is fiilin olmadığı yerlerde bulunuyordu, değil mi? Önceki, e, ünite, önceki videoları da ders anlatımlarını izlediyseniz hakimsinizdir. Şimdi is'in olduğu yerde bu şekilde sade fiil olmayacağına göre ne diyeceğiz? Bu like sevmek demek değil. Bu like gibi, nasıl bir, yani neye benziyor gibi bir anlam içerir. Like'ın gibi anlamı da var çünkü. What is she like? What is he like dediğinde o nasıl biri gibidir anlamı çıkıyor ve karakterinden bahsedeceksiniz. Is ve like karakter. Do, do, e, do ve does ne sever? Do does like ne sever diye bir şey yapmıştık. Yazalım. Is ve like karakter. Do does like ne sever? Do does look like. Look like fiziksel özellik. Şurada var o da. Look like. Is ve like karakter. Do does like ne sever? Do does look like fiziksel özellik. Is ve like karakter. Do does like ne sever? Do does look like fiziksel özellik. Tamam. Böyle melodik bir şekilde de aklınızda kalabilir. That sounds great. Kulağa harika geliyor. It's my turn. Sıra bende. Evet, bakalım bu soruları nasıl cevaplamış kitap. Ee, onlara bir bakalım. Evet. Henüz bir soru yok ama size bahsetmek istediğim bir şey daha var. Şimdi e, vücudumuzun bölümlerinden bahsederken has veya has got yapısını kullanıyoruz. He, she ve it ile erkek, kız ve yine cinsiyetsiz özneler ile, tamam mı? Vücut bölümlerine sahiptir derken, ben sahibim derken yani I, you, we, they özneleriyle ne kullanıyorsunuz? Have. Tamam. Bundan niye bahsediyorum? Bakın şimdi is kullanmanız yerde has gereken yerde has kullanırsanız olmaz. Mesela she has short olmaz, değil mi? O kısaya sahiptir. Demek ki e, vücudumuzun özellikleri, sıfatlar, yani bir özelliğini, biçimini e, açıklıyorken has kullanmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Is. Mesela she is short, o kısa boyludur. And plump ve hafif topludur. Şimdi vücut bölümüne sahip olduğunu söyleyecek. She has got sahiptir. Kısa koyu renk saça. Gördünüz mü? Ve kahverengi gözlere. Yani demek ki vücut bölümü işin içine girdiğinde sahiptir fiilini kullanmanız gerekiyor.
Yine mesela e, orta boylu olduğunu ne yap orta kilolu olduğunu is de söylemiş. He is of, of'u eklemeyi unutmayın. Of medium weight, he is short, he has curly hair demiş. Saç vücudun bir bölümü, o zaman has kullanmış. She is short, kısa boylu, and fat, şişman. He is bald, saçı yok, kel. He has got, şimdi vücut bölümünden bahsederken, yani vücut bölümü dediğim e, sakaldan bahsederken de has kullanmış. And a mustache ve bıyıktan bahsederken de has demiş. Tamam. Şuradaki soruları inceleyelim. Ee, evet bakın hair, eyes. Yine özelliklerini vermiş önünde ama hep fiilimiz has. Sonra e, I am tall demiş, ben uzunum. He is of medium weight, orta kilolu erkek. Bunlar da is kullanmış. Tamam mı? Yaşından, kilosundan ve boyundan bahsederken. Look like'ta da nasıl görünüyor da da yine özelliğe göre siz seçeceksiniz. Tall, uzundur derken vücudun bir bölümü yok. O yüzden bir özellik vurgulanıyor. Is'le e, cümleyi kuruyoruz. Okay? Evet, şimdi e, kişisel özellikler dışında bir de personality var. Yani e, karakter özellikleri. Onları da iyi bilin. Rude neydi? Kaba, stubborn, inatçı, punctual, dakik, jealous, kıskanç, energetic, enerjili, intelligent, zeki, stingy, pinti, talkative, konuşkan, forgetful, unutkan, cheerful, neşeli, lazy, tembel, honest, dürüst, hardworking, çalışkan, polite, kibar, clumsy, sakar ve shy, utangaç demekti. Tamam. Bunların sorusu ne olur? Is ve like'la sorulur. Mesela what is your teacher like diye bir soru geldi. Karakter sorduğunu anlayacaksınız. Is ve like karakter demiştik. Tamam mı? Is ve like karakter sorusu. Evet, bu şekilde. Kelimelerin de üstünden geçtik. Evet, daha sonra bir de comparative anlatan video ileteceğim. Videoyu tekrar tekrar izleyerek e, hatırlayalım lütfen.